Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Gördüğünüz gibi bugün Nissan Park'tayız arkadaşlar. Bir şey dikkatimi çekti. Bu sene ülkemizde en çok satılan S U V modeller arasında Nissan ilk üçteydi arkadaşlar. Hatta birinci veya ikinciydi sanırım. Benim de dikkatimi çekti. Sizlere bu aracı tanıtmak istedim. Hadi gidelim şimdi, e, iki bin yirmi bir olarak tanıtılan Nissan Qashqai'yi sizlere tanıtalım arkadaşlar. Tanıttığım araç bir üç benzin yüz altmış beygir. Videoya geçmeden şuradan kanala abone olursanız çok sevinirim. Sizler için uğraşıyorum, emek veriyorum. Hadi videoda görüşmek üzere. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ülkemizde en fazla satan S U V modellerinden Nissan Qashqai'yi sizlere tanıtacağım. Hemen güzelce şöyle bir aracın bilgileriyle sizlere başlayalım. Aracımız, bakın şuradan şöyle baş, devam edelim. Nissan Qashqai bir üç benzinli D C T şanzımanla yüz altmış beygirle bizlere sunuluyor arkadaşlar. Otomatik bir araç. D C T şanzımanı zaten biliyorsunuz. E D J, D S G ve D C T bunların hepsi aynı şanzımanı kullanıyorlar. Kuru çift kavramalı bir şanzıman tipi ülkemizde de çokça tercih ediliyor ve yakıt tasarrufu açısından gerçekten önemli bir şanzıman diyorum sizlere. Şöyle Qashqai'nin far tasarımlarından başlarsak. Gündüz ledlerimiz ve mercek olarak adlandırılan ve led şeklinde gelen far grubumuz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar sarı led arkadaşlar. Mercek şeklinde geliyor, halojen değil ama sarı led olarak geliyor ve gündüz farlarımızı gördüğünüz gibi led olarak bizlere sunuluyor. Araç Tekna versiyonu. Bu aracın, e, paket kardeşleri şöyle. Visia var, en boşu şu yanındaki Tekna var, e, Skypack var ve en full'de Platinum Premium var arkadaşlar. Neden en boşunu değil de Tekna'yı çekiyorsun diye sorarsanız, e, en boşunda bazı aksaklıklar oldu. Aracı şu an tanıtamıyorum sizlere ve üzerinde çok fazla ekstra opsiyon var arkadaşlar. Böyle olunca da Tekna ile aynı fiyata denk geliyor. E, madem öyle en boşu Tekna ile aynı fiyata denk geliyor, o zaman Tekna'nın direkt size fiyatını ve araç incelemesini yapayım dedim. Böyle daha sağlıklı bir araç almanızı sizlere bu şekilde bir tavsiye verebilirim diye düşündüm. Ön tarafına geldiğimiz zaman son kasa artık iki bin yirmi bir olarak size sunulan Qashqai'de bakın şöyle bir panjur tasarımı var arkadaşlar. Burada krom detaylarımız var şöyle gördüğünüz gibi ve buralar piyano black şeklinde delikli yapılmış. İçeri gömük bir Nissan logosu var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim sizlere. Yine piyano black şeklinde devam ediyor. Aracın şu taraflarına geldiğimiz zaman sis farlarının yine halojen olarak yandığını söyleyebilirim arkadaşlar. Şurada şöyle bir detay yapılmış, plastik bir şey ve ön park sensörlerimiz burada yine aracın ön tasarımlarına ek olarak sizlere sunulmuş. Şöyle göstereyim Qashqai yazımızı. Yani sarı led ve halojen mercek şeklinde gelmesi gerçekten güzel olmuş diye söylüyorum sizlere. Şöyle göstereyim. Şunlar dörtlü flaşörler arkadaşlar. Biraz sonra onları da yakıp sizlere gösteririm. Bakın. Güvenlik paketlerimiz için bakın şöyle aktif acil fren sistemli çarpışma önleyicilerimizin sensörleri var arkadaşlar. Burada da yine bir plastik bir malzemesi var.
Aracın şöyle jantlarına gelirsek. Şöyle jantlarını size göstereceğim arkadaşlar şimdi. Bu Visia, Tekna ve Skypack'te standart olarak on yedi inç geliyor arkadaşlar. Eğer Platinum Premium alırsanız on sekiz inç olarak alabiliyorsunuz. Ve Platinum Premium'un da gerçekten güzel jantları var. Onları da size video içerisinde gösterebilirsem gösteririm. Böyle karbon fiber detaylı çok güzel jantları var. Bunlar bildiğiniz çelik jantları var arkadaşlar üzerinde. Şöyle göstereyim. Standart olarak geliyor zaten. Ebatlarını söyleyeyim. iki yüz on beş altmış R on yedi inçlik jant lastik kombinasyonu üzerinde bulunduruyor. Tekna paketi olmasa, olmasına rağmen ön ve arkalarda da yine disk kullanılıyor arkadaşlar. Kampanaya yer verilmiyor. Şöyle bir süspansiyon sistemini göstereyim. Arkalarda, önlerde MacPherson tipi bağımsız süspansiyon, arkalarda da bildiğiniz gibi torsiyon var arkadaşlar. Şöyle aracın yanına geldiğim zaman bir dörtlü flaşörlerini yakayım, hem de kayar, e, yan sinyal led lambalarını göstereyim sizlere. Şöyle bir yakalım. Çıt çıt. Bakın şu şekilde yine led olarak ayna sinyal lambalarımız da böyle yanıyor arkadaşlar. Flaşörler de böyle yine sinyal lambaları da o şekilde yanıyor. Hatta durun önünde göstereyim. Bakın sizlere dediğim gibi ön tarafta da dörtlü flaşörlerimiz bu şekilde yanıyor arkadaşlar. Hemen onları kapatalım. Aracın yanına yine tanıtmaya devam edelim. Şöyle bir şey atlamadan geçmeyelim. Bakın arkadaşlar. Simli ayna kapağı var gördüğünüz gibi. Aracın rengi gerçekten çok güzel. Simli renk zaten son iki yılda ünlü oldu bunlar. Simli, yani sedef beyazları artık böyle simli renkler yaparak aracın gerçekten dış görünümünü güzelleştirirler diyebilirim sizlere. Şöyle bir göstereyim. Aracın yanından devam edelim. B S U'nun vazgeçilmez dodikleri arkadaşlar. Çok plastik ya. Her an kırılabilir tek çarpışmada. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi aracın eteklerinde de dümdüz bir yine plastik malzeme kullanılmış dodiklerle aynı. Şöyle geçelim. Krom kapı çıtaları da görüyorsunuz, cam çıtalarını da görüyorsunuz arkadaşlar. Krom cam çıtalara bakın. Tamamen artık standart olarak Tekna'da sunuluyor. Tavan rayları şöyle gösteriyorsunuz. Yine gümüş renginde geliyor arkadaşlar. Ve üzerinde panoramik bir cam tavan yok arkadaşlar. Ve köpek balığı anten yok. Eğer Skypack alırsanız bunlar Skypack'te standart olarak geliyor. Yani Skypack'te şurada bakın. Bunlar da standart olarak geliyor ama Tekna'da gelmiyor arkadaşlar. Şurada bir spoiler var. Yanlarda da piyano black detaylar var arkadaşlar. Ve arka stoplarına geldiğimiz zaman Qashqai'nin L E D olarak geliyor bütün paketlerinde arkadaşlar. Visia alın, Tekna alın, Skypack alın, Platinum Premium alın. Stoplar L E D olarak geliyor. Bakın şu şekilde hepsini L E D olarak bizlere sunuyor. İki far grubu olarak ayrılmış. Şöyle C formunda diyebiliriz bunlar aslında. O şekilde bir hava veriyor. Şöyle uzatılmış bir yine far şekli var. Reflektörlerimiz yine burada görüyorsunuz. Alt tampona geldiğiniz zaman şöyle göstereyim arkadaşlar.
Sanki şuralarda böyle bir egzoz detayı verecekmiş gibi görünüm yapmışlar ama yok arkadaşlar. Herhangi bir egzoz çıkışı da yok. Şöyle göstereyim altı. Dediğim gibi torsiyon kullanılıyor yarı bağımsız olarak. Zaten yeni torsiyon tipi yarı bağımsız olarak adlandırıyorlar. Onu bağımsızmış gibi sunuyorlar arkadaşlar pazarda. Şöyle plakalık ledlerimiz de yine sarı yanıyor arkadaşlar. Geri görüş kameramız Tekna'ya özel. Zaten Visia çok boş arkadaşlar. Yani Tekna daha dolu ona göre. Visia'da hiçbir şey yok. Geri görüş kamerası yok. Ondan sonra ön arka park sensörleri yok. Hiçbir şey yok. En azından Tekna alırsanız bunlar da var ve aynı fiyata denk geliyor. Şöyle bir açalım bagajımızı. dört yüz litre bir bagaj hacmi var arkadaşlar. Tekna'nın yani Qashqai'nin bütün paketlerinde aynı. Göstereyim içerisini. Bakın şurada bir led ışık kullanılmış. Yine sarı led kullanılmış arkadaşlar. Araç led güzel. Bak şu led detay güzel. Şöyle sepneye bakalım. Evet, tam boy bir sepnesi var. Yardım kitleri de yanında gördüğünüz üzere. Aşağıda herhangi bir yalıtım var mı diye bakıyorum. Her yerini kapatmışlar arkadaşlar. Açık bir yeri yok diyorum sizlere. Şöyle kapatalım. Şunun kullanımı bile güzel. Burada biraz kalitesiz bir malzeme var. Şöyle göstereyim. Ama yine de yeterli ya. Yani ağır değil en azından. Şöyle bir bagajını artık kapatalım. Dediğim gibi iki far grubu şeklinde bizlere sunuluyor. Devam edelim aracı tanıtmaya. Farları gerçekten led olması güzel. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Siz de düşüncelerinizi videolarda belirtirseniz sevinirim yorumlara. O zaman aracın şöyle bir arka kapılarından başlayalım. Malzeme kalitesine değinelim. Arkaya bindiğiniz zaman bakın buralar sert olarak, buralar sert olarak, şurada yumuşak bir malzeme var. Buralar yine sert olarak bizlere sunuluyor. Visia'dan farklı olarak işte Visia'da burada plastik malzeme var. Burada piyano black malzeme var ve krom kapı kolları bizlere yine sunuluyor arkadaşlar. Koltuklarına geldiğimiz zaman aracın üzerinde şöyle tamamen kumaş olarak bizlere sunulan koltukları var arkadaşlar. Eğer bir üstü e, Skypack alırsanız yine deri olarak sizlere sunuluyor. Bir üstü alırsanız Alcantara da sizlere geliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İçini, koltuk tiplerini. Bu şekilde. Şunlar başta bana Alcantara gibi geldi ama bunlar da kumaşmış. İçine binelim. Hem de sesi az alırız. Beraber konuşalım. Arkaya bindiğiniz zaman şu anda öndeki koltuk benim sürüş pozisyonuma göre ayarlı arkadaşlar. İlk önce diz mesafesini sizlere göstermek istiyorum. Şöyle rahat bir oturayım. Yani dik oturmayayım da rahat oturayım. Bakın rahat oturunca şöyle bir diz mesafesi sizlere sunuyor araç. Gayet geniş olduğunu düşünüyorum ben. Bakın burada kumaş oldu, kumaş koltuklarımız var demiştik. Burada yine ceplerimiz var. Koltuk arkası ceplerimiz şöyle.
Bunlar da bayağı sert ya. Şuradan koltuklarınızı sökebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şurada ufaktan bir göz yapmışlar. Eşya gözü yapmışlar. Kullanın diye ama ne kadar kullanışlı olur bilmiyorum. Buraya bir telefon bir şey sığmaz arkadaşlar. Herhangi bir U S B port girişi veya menfez haricinde bir şey yok. Bir üstü alırsanız yani buralarda şarj ünitesiyle beraber yani U S B port girişleri ve menfezler sizlere sunuluyor arkadaşlar. Şöyle kapı kenarlarını tekrardan sizlere göstereyim. Buralarda e, sarı ledler var arkadaşlar. Halojen değil, led bunlar. Bakın şöyle göstereyim tekrardan. Arkasında şöyle yine bir eğik bir şey var. Baş mesafesini göstereyim hemen.
Baş mesafesine geldiğimiz zaman arkadaşlar şöyle. Benim boyum bir yetmiş bir, şurası bir seksen altı seksen yediye kadar rahat bir şekilde oturabilirsiniz. Qashqai'nin arkasında bir S U V olduğunu da zaten burada belirtiyor. Gayet geniş. Hatta şurası da şöyle bakın oval şeklinde geliyor şöyle. Şöyle geliyor. Geniş ya, bayağı geniş.
Evet, şöyle de bir arkadan önün görünüşünü alırsak arkadaşlar. Bu şekilde bir ön tarafı var. Hemen bir öne geçelim. Şoför mahalline durumlar nasıl bir onlara bakalım. Şunu da belirteyim arkadaşlar. Tekna pakette değil ama Skypack bunu bir üstü alırsanız onda anahtarsız giriş ve çalıştırma sizlere sunuluyor. Inte- Nissan Intelligent sistemiyle beraber. Farları kapatalım. Şoför kapısını açtığımız zaman buralar yine bakayım üzerinde doku var arkadaşlar buraların. Yani yumuşak gibi geliyor, sese bakın. Buralar yine deri şeklinde, yumuşak deri şeklinde geliyor. Bakın buralar piyano black, krom kapı kolları. Dediğim gibi Visia çok boştu arkadaşlar. Yani onu size tanıtmak isterdim. Ama fiyatları hemen hemen aynı yani. Maksimum beş bin lira oynuyor aralarında. Hiç gerek yok. Tekna alın. Tekna daha da dolu. Niye yapmışlar bilmiyorum. Bakın şuralar. Buralarda sert malzemeler var. Katlanır ayna bile var bu araçta. Bakar mısınız? Yani daha ne istiyorsunuz <laughs> arkadaşlar? Bakın bu şekilde kapı açma kilitleme yerlerimiz. Yani şurayı biraz daha güzel yapabilirlerdi sanki. Neyse devam edelim. Bakın burada eşya gözlerimiz var. Burada hoparlörümüz var. Aslında bir hoparlör koymuşlar mı? Koymamışlar. Tweeter hoparlör beklerdim. Ve gördüğünüz gibi şöyle koltuk ayarlarımız var arkadaşlar. Bunu Skypack'te de böyle geliyor. Ama eğer Platinum Premium alırsanız arkadaşlar onda standart olarak elektrikli sürücü bel destekli koltuk alabiliyorsunuz. Bunlar da manuel olarak geliyor. Şöyle göstereyim. Kumaş koltukları zaten. Az önce de hangi paketlerde nasıl alacağınızı belirtmiştim. Fazla uzatmıyorum video uzamasın diye. Şimdi içine binelim. Bakalım ön tarafta durumlar nasıl. Aracın içine bindiğimiz zaman Qashqai'de neler var neler yok arkadaşlar. Öncelikle şöyle güzel direksiyondan bahsetmek istiyorum. Bu direksiyon biliyorsunuz artık son kasayla beraber gelen direksiyon. Çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor ve yani şu S U V'lerde şöyle güzel tatlı küçük direksiyonlar kullanması firmaların, markaların bence güzel. Çünkü zaten kasvetli ve kalın bir geniş bir araç. Böyle küçük direksiyonlarla kendini tatlı hale getiriyor diye söylemek istiyorum sizlere.
Gördüğünüz gibi deri arkadaşlar. Şöyle tamamen deri kaplı bir direksiyon. Şuralarda dikişleri var, görüyorsunuz. Üzerinde multimedya tuşlarımız var. İşte hız sabitleyici, cruise kontrol ayarlarımız var. Yani Tekna'da cruise kontrol şey Visia'da cruise kontrol bile yoktu arkadaşlar. Standart olarak gelmiyordu. Tekna'dan sonra standart olarak sizlere sunuluyor. Bakın şurada far ayarlarınızı yapabildiğiniz yerler var. Bakın mesela bunlar Visia'da yoktu. Şerit takip sistemi var arkadaşlar. Burada start stop'u kapatıp açma ayarlarınız var. Eco modu var. Bunlar Visia'da yoktu. Yani Eco vardı ama diğerleri yoktu arkadaşlar. Güvenlik paketleri zaten bu araçta standart olarak geliyor. Ama e, şey yok mesela, adaptif cruise kontrol yok. E, şeritten tutma yok. Burada sadece bunlar şerit takip sistemi ama şeritten ayrıldığınızda kendisi sokmuyor. Sadece uyarıyor arkadaşlar. İkaz diye söyleyeyim sizlere. Bakın menfezleri böyle krom şeklinde. Üzerine yine güzel bir malzeme yapılmış. Şöyle göstereyim. Malzeme kalitesi yumuşacık arkadaşlar buralar. Her yer yumuşacık Tekna pakette. Şöyle bakın menfezlerimizde de krom detaylarımız var. Bakın şunların şurada olması güzel. Şurada olunca daha fazla açmak istiyorsunuz ve daha fazla yakıt harcıyorsunuz. Eğer burada olduğu zaman direkt size vuruyor ve daha güzel oluyor. Bakın bu detaylar güzel. Yakıtı düşündüren detaylar bunlar. Teybi açamadım. Sizlere göstermek istedim ama teybi açamıyorum. Anahtarı istedim ama <laughs> ulaşabilirse bana eğer elime, sizlere şöyle bir ekranı da göstermek istiyorum. Artık analog ekran var. Ya şunu artık bir değiştirmelerini istiyorum. En full paketinde bile analog ekran geliyor. Arkadaşlar bence artık iki bin yirmi bir model araçlarda ha, bir grev yapalım. Hepsine hayalet getirsinler lütfen. Çok büyük paralar veriliyor artık. Yani sürücüye odaklı da birazcık güzel şeyler olabilir diye düşünüyorum. Şimdi devam edelim aracı tanıtmaya. Sesli komutunda olduğunu söyleyeyim size arkadaşlar. Şöyle şanzımanımıza geldiğimiz zaman bunlar Opel'lerle sanki aynı bir vites topuzu var. Öyle geldi bana. Yani bizim bizde de bir Opel Astra var arkadaşlar. Onda da böyle bir vites topuzu var. Bunda da aynısı var. Evet, aynı geldi. Bayağı aynı. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. P R N D ve manuel ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şanzımanınızı D C T şanzıman, dediğim gibi kuru çift kavramalı bir şanzıman ülkemizde çokça kullanılıyor ve yakıt tasarrufu açısından inanılmaz öne-, derecede önemli bir şanzıman. Bakın buraları deri şeklinde geliyor arkadaşlar. Çünkü ayaklarınızı şöyle koyduğunuz zaman ne iz yapar ne zorun, zorlanırsınız ne bir şey olur arkadaşlar. Rahat bir şekilde, konforlu bir şekilde aracınızı kullanabilirsiniz. Şuralar sert olarak geliyor. Yine buralar yumuşak. Sadece sürücü değil, yanındaki seyahat eden insanları düşünüyor arkadaşlar Nissan bu şekilde. Elektronik park freni bu bütün paketlerinde standart olarak geliyor. Bakın bu güzel bir şey. Şurada şöyle bir çakmaklık girişimiz var. Yani neden Visia'yı tanıtmadım sizlere? Şu ekran arkadaşlar, bu bile beş inçlik bir ekran. Bu bile Visia en boşunda gitmişler on inçlik bir ekran takmışlar. Ben bunu size nasıl en boş paket diye tanıtayım? Saçma olurdu. Şu ekranı açamadım. Eğer anahtar alırsam bunları size deneyeceğim. Klimayı da denerim zaten. Bakın şöyle simli piyano bilek detaylar var yine üzerinde. Görüyorsunuz nasıl parlıyor.
Güzel detaylar bunlar. Şurada bardaklarımız var arkadaşlar. Şurada yine eşya gözümüz var ve Aa, ileri geri hareketli değil arkadaşlar kol dayaması. Bu şekilde bakın, şu ileri geri hareket yapamıyorsunuz. Hatta ayarlanabilir değil, sadece açılıyor. Burada bir U S B girişimiz var. Gördüğünüz gibi on iki voltluk çakmak girişimiz ve A U X girişimiz var. Burada yine bardaklık koyabilirsiniz diye bir şey koymuşlar arkadaşlar. Eğer e, kol dayamayı kullanmak istemezseniz. Şöyle ileri geri eğer yapamıyorsunuz. Bu şekilde. İşte bunda dediğim gibi panoramik cam tavan yok. Ve üzerine köpek balığı anten yok. Karartılmış camları yok. Bunlar yine bir üst paketinde standart olarak geliyor. Bu pakette gelmiyor arkadaşlar. Torpidosuna bakalım. Bakın şurada piyano black bir malzeme var. Torpidoya bakalım. Soğutmalı mı diye bakıyorum. Değil. Soğutmalı değil. Işıklı şöyle standart bir torpidosu var. Yani genişliği de bence uzun. Standart diyorum ama şöyle uzun bir torpidosu var bir S U V'ye göre ama şuralar belli oluyor. İşte biraz o sıkıntı. O kadar da dikkat etmeyin arkadaşlar ya. Çok dikkat ediyoruz böyle şeylere. Gerek yok. Bizim dikkat edeceğimiz şeyler şu ekran. Bu hayalet olsun mesela. Onlar dikkat etmemiz lazım. Bu şekilde. Bakın söylemeyi unuttum arkadaşlar. Visia'dan farklı olarak buralarda ambiyans geliyor sizlere. Ama kenarlarda yok. Eğer Platinum Premium alırsanız onlar da geliyor arkadaşlar. Kenarlarda ambiyans. Şurada da bir ambiyansımız var görüyorsunuz. Bu şekildeydi. Tekna pakette. E bakalım anahtar alabilecek miyiz? Alırsak gösteririz. Hadi şimdi çıkalım. Şöyle Qashqai'mizin e, kaputuna bakarsak arkadaşlar, Nissan'ın kaputları gerçekten çok ağır ya. Bakın şurada yalıtım var. Geçen gün juke testini de yapmıştık. Juke'da da çok ağırdı. Bunlarda da gerçekten bayağı ağır bir kaputları var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. bir üç yüz altmış beygir Qashqai. Motoru bu şekilde gördüğünüz gibi. Korumaları da bayağı korumalı yapmışlar bu arada. Her tarafında koruma var aracın. Evet, motoru bu şekilde dediğimiz gibi. Şöyle bir yavaşça bırakalım. Dediğimiz gibi bir üç yüz altmış beygir ve iki yüz yetmiş Newton metre tork gücü üretiyor bu araç. Evet, Qashqai'den de bu kadardı arkadaşlar. Fiyatlarına geldiğimiz zaman, ya bakın şuradaki fiyatı sadece liste fiyatı arkadaşlar. Eğer gelip bayiye, yani şu an neredeyiz? Yeni Bostan Nissan Park'tayız arkadaşlar. Eğer gelip bayiyle konuşursanız kampanyalı fiyatlar üzerinden bu aracı satın alabilirsiniz. Şimdi az önce neden Visia'yı tanıtmadım diye söyleyeyim size. Orada üç yüz altmış iki bin lira yazıyor ya, bakın. Visia'nın üzerinde şöyle bir sürü ilave aksesuarlar var. Böyle olunca aracın üzerine zaten yirmi otuz bin lira eklediğiniz zaman şöyle aksesuarlar var bakın. yirmi otuz bin lira eklediğiniz zaman zaten fiyatı aynı fiyata denk geliyor. Bunun da fiyatı şu şekilde. O yüzden bence arkadaşlar En boş paketin değil de Tekna'yı tercih ederseniz hem cebinizden fazla gitmemiş olur hem de sizin için iyi olur. Yani çünkü bir sürü şey sunuyor sizlere. Vereceğiniz paranın da hakkını alırsınız diye düşünüyorum. Şöyle farklı olarak ne var işte Tekna ile Skypack arasında onları söyleyeyim sizlere. Arkadaşlar yani Nappa deri koltuklar var. Skypack'te ısıtmalı ön koltukları var. Elektrikli sürücü koltuğu var arkadaşlar. Başka neleri var? İşte bir anahtarsız giriş var. Bir de start stop çalıştırma var. Bu kadar fazla bir fark yok. Bakın şöyle de bir anahtarı var arkadaşlar aracın. Bir elektrik verelim. Sizlere analog ekranını göstereyim aracın ve bakalım teybi açabilsek teybi göstereyim sizlere. Şöyle analog ekranı sizlere göstereceğim arkadaşlar, bakın. Yani şu şekilde bir analog ekranı var aracın üzerinde. Çok fazla bir detayı yok. Teybi de açtık. Bakın klima ayarlarımız da şöyle yapılıyor. Bunları gösterdim size hepsini tek tek. Şu şekilde arkadaşlar. Teyip ses sistemi nasıl? Yani daha <laughs> güzel bir ses sistemi olabilirdi arkadaşlar. Çok beğenemedim ses sistemini. Şöyle gündüz gece modlarımız var. Aracın üzerinde Juke'ta da böyleydi. Kamera ayarlarımız var bakın. Bir şeye bakmak istiyorum. App Connect var mı diye bakıyorum. CarPlay yok arkadaşlar bu araçta maalesef. Bu modelde CarPlay gelmiyor. Ekranda şöyle gezdik sizlerle beraber. Evet, CarPlay'i maalesef bağlayamıyoruz arkadaşlar bu araçta. Her türlü olayı var ama bir tek CarPlay yok. Çok teşekkür ederiz Nissan Park'a. Bize bu imkanı verdi. Sizlere her şeyi gösterebildim arkadaşlar. Şimdi dışarı çıkalım ve kamerayı kendimize çevirelim.
Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, Tekna paketi Qashqai'yi beğendiniz mi? O fiyatla o paralar o araca verilir mi? Şu anda liste fiyatı üzerinden yine bayi fiyatları var. Ama şu şekilde bana özellikle çekerken dediler ki siz söyleyin, onlar bayimizi ziyaret etsinler. Onlara daha indirimli, kampanyalı fiyatlar vereceğiz dediler arkadaşlar. Liste fiyatını çok fazla aldırış etmeyin dediler ki zaten hani liste fiyatıyla bayiye geldiğinizde şöyle bir on bin lira araç düşüyor zaten. Bir de ekstra kampanya yapıyormuş Nissan Park. Hani gelsinler dediler. Siz de eğer Qashqai'yi almak isterseniz Yeni Bosna Nissan Park'a gelebilirsiniz arkadaşlar. Orada Qashqai'de zaten Tekna paketi üzerinde şu anda bir kampanya varmış. Değerlenebilirsiniz. Aracın fiyatı da zaten hani şöyle boş paketini bilerek sizlere incelemek istemedim. Söyledim zaten videolarda bunu da. Üzerine bir sürü opsiyon koyup Tekna ile aynı pakete getirmişler arkadaşlar. Bence Tekna alın, üzerinde dolu dolu alın ve paranızın hakkını gerçekten alın arkadaşlar. Bu videonun da bu kadardı. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala şuradan abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.